Merhaba, hoş geldiniz sevgili dostlar, sefalar getirdiniz. Yay burcuna özel, zamansız zamandan bir bakım yapıyoruz. Ne zaman izlerseniz o ana ait bir bakım olacak. Hazırsanız, haydi şöyle niyetlerde tutulduysa bir bakalım neler var. Şimdi bir mücadeleniz var. Ama bu mücadelenizi kazanmanızın tek yolu bir yere giderek gibi hissettim. Yani şurada bir fil var. Oradan A harfi gibi çıkıyor ama bir fil var. Filin içinde de kalp var. Kalpte, gönülde yatan bir yer var. Arzu ettiğiniz bir kimse, bir yer. Sanki ama hareketle birlikte olayın değişecek gibi. Yani bazı titreşimler yayabilirsen, birazcık daha burada aktif olabilirsen, bir şeyleri harekete geçirebilirsen sanki olayın artık değişecek ve istenilen boyutlara geçecek gibi. Biraz da geçmişinden bu zamana getirdiğin ama halen kalpte yatan güzel bir şey olabilir. Yani fil biraz geçmişten bu yana getirdiğiniz şeylerden bahseder. Yani kalıcı bir mutluluk, senin için kalıcı bir şey. O günden bu zamana gelen ama yıpranmayan, eskimeyen, halen sizde aynı değere sahip olan bir şey var. Halen kalbinde, gönlünde taşıyorsun. Onun için burada o süreçlere yaklaşma haliniz var. Bir insan var. Anaç ruhlu bir insan olarak çıktı. Yani böyle bakar mısınız? Herkes 3 tane ağaç var diyelim. Burada bir bayan var. Sırtında bir kalp taşıyor. Evet, yani bayan erkek çok takılmayın. Yani kutsal saydığı bir şey için mücadele veriyor bakın bu insan. Ve iki arada bir derede kalmış gibi. İkisi de onun için anlam ifade ediyor. Yani burada anlam ifade eden yer ikisi de ailesi olabilir. Bakın aileden birileri olabilir. Aileden birileri arasında kalıyor olabilir. Bir çatışma halinde buradaki insanlarla. Veya işte iş yerinde böyle bir şey olabilir. İş, kariyer konularında. Bazı sıkıntılar var olabilir ama burada her şeyi güzel savunabildiğiniz bir dönem. Şu ağacın kavuğundan bir kuş bakın bu insanın elini tutmuş. Demek ki desteğin var. Yani kutsal saydığın bir şey için ya da çok senin için önem arz eden bir şey için bir destek, bir yardım geliyor. Yani inançlarını savunduğun doğrultuda seninle hemfikirde olan insanlar var olacak gibi. Çatılı bir ev, mantar çatılı gibi çok güzel çıktı, mantardan gibi böyle. İçinde de beyaz bir kuğu var. O kadar hoş geldi ki.
Bakın içinde de beyaz bir kuğu var. Kenarı böyle sularla çevrili bir ev gibi. Yani hayalini kurduğun bir yuva, sıcak bir yuva veya işte gurbetle alakalı böyle gurbet özlemi çekiyorsundur. Başka bir şeyin eksikliğini hissediyorsundur. Bu noktada bu güzelliğe, iyiliğe, mutluluğa atılacak bir imza gibi hissettim. Evlenecek olabilirsiniz. Kuğu evlilik demek, evlenmek demek. Yine belki de işte evinde huzuru bulmaya çalışıyorsun. Kaybettiğin bazı değerler var dışarıda. O şefkati tekrardan yuvanda görecek olabilirsin. Böyle de bir yorumunuz gelsin. Tabii maddi açıdan düşünecek olursak bir ev yuva isteyişi ve o ev yuvaya sahip oluşunuz anlamını taşıyan görüntüler var. Bir rakibinizi eleyebileceğinizi söyleyelim. Bakın güçlü bir hayvanken elinizde bulunan bir kılıçla bunu korkutmuşsunuz ya da herhangi bir durum için bunu elemişsiniz. Bu bir insan da olabilir. Rakipleri elemek diyelim. Çok da güçlü bir hayvanmış. Burada zararı ziyanı dokunmadan sizden uzaklaşacak da bir şey var. Zaten o bir kılıç gibi ama kılıcın yıldızlarla dolu. Yıldızdan bir kılıç. Yani çoğu kez kullanıp deneyip de başarıya götüren, sonuca götüren bir yöntem gibi de hissettim. Bir fikir, bir durum, bilemiyorum. Ya da herhangi bir durum için bir tehditle karşı karşıya kaldıysanız aslında bunun yani bu şekilde yok edilmesi gibi. Alt tabağa bakacağım. Niyetler tutulsun bakalım. Bakın bu taraftan da akışınız var. Şöyle akıtalım iyice. Çok güzel hızlı bir akış. Yani ben her ne kadar bu taraftan akıtmaya çalışsam da öbür tarafa daha meyilli bu akış. Yani demek ki sen bir kavuşum veya birleşim süreci bekliyor olabilirsin. Bir şeylere ramak kalmış olabilir. Eski canlılığını, tazeliğini korumayan ne varsa, sizi yıpratan ne varsa burada bu durumlar aradan çıkıyor diyebiliriz. Yani o kadar güzel akışlar var ki dolu dolu. Elinize attığınız yer boş çıkmayacak gibi. Neyle uğraşıyorsanız. Çok da güzel geliyor bakın. Bir birleşim enerjisi doğacak gibi.
Toplu toplu bakın görüntüler var. Ya kalpten yaptığın bir işin var. Severek yaptığın, gönül vererek yaptığın bir işin var. Yani böyle canla başla çalışmak vardır ya. Öyle bir hale bürünmüşsünüz ki severek yaptığınızdan dolayı zorunuza da gitmiyor gibi. Ama hep maddi kazanımlar var ama hep kalpten kalpten. Yani bu gönül vererek yaptığınız, severek yaptığınız bir işi söylüyor. Ya da yapmak istiyorsun, bir iş yeri açmak istiyorsun, başka bir şey. Bu boyutta farklı durumlara imza atacak olabilirsin. Çok güzel, kısmetleriniz de bol çıktı. Evet, bakalım. Maddi bir bolluk inşallah var diyelim ya da gelebilir bir belki bazı zorlukların karşılığını maddi olarak görüp rahatlayacak da olabilirsin.
Evet, şimdi hem ermiş kartı hem büyücü kartı geldi. Manevi anlamda yükselecek olmanızı gösteriyor. Belki manevi değerleri ön planda tutarak bir takım çalışmalar yapabileceksin. Bunu söylüyor. Ev, yuva, gayrimenkul işlerinizle alakalı güzel gelişmeleriniz gündeminizde olabilir. Tamamlanma etkisi taşıyan bir maddesel durum var. El birliğiyle toparlanmalar söz konusu olabilecekken olabilir diyeyim. Şöyle bir şey var. Senin hayatında bir durgunluk var. Bu durgunluğu geçirmeye çabalıyorsun. Bir takım yerlerde sarsılmalar, eksilmeler olmuş gibi. Yani eksik bir parçam var. Bu maddi, bu duygusal ama bu işte güven, sadakat, artık her neyse çoğaltıyorum. Bir karanlık dönemini aşıyorsun. Şimdi burada o kadar güzel bir kart ki bu. Dinarların ikilisi. Yıldızlarla birlikte alametler eşliğinde dönmekteyim. Yani birazcık akışa kendini bırakırsan, birazcık ilahi olan planlamaya güvenirsen olayın çok daha hayra doğru çıkacak diyelim inşallah. Aydan güneşe doğru dönen bir semazen var. Ve böylece tılsımları da toplamış, manevi bütünlüğe de ulaşıp rahatlamış. Kime güveneceksin burada? Hani bir insan olmayabilir güveneceğin şey. İlahi olan bir zamanlamaya, planlamaya veya ilahi olana güvenerek bir takım işler yapacak olabilirsin. Yani zarar, ziyan söz konusuysa onlar bitiyor, geçiyor ya da işte o zarar ziyanın telafisi yapılabilecek diyelim. İmparatoriçe şeklinde gelmeniz çok güzel. Orada da bakın sırtınızda bir şeyler taşıdığınızı söyledim. Yani ister erkek olun ister bayan fark etmez. Yani kendinizi güçlü hissedeceksiniz. Güçlü enerjiler bir kere açığa çıkacak. Çok güzel. Hayattan zevk alabileceğiniz bir dönem. Yine yeni iş, kariyer, bol kazanç, maddi zenginlik var. Ödül ve armağanlar var. Öyle yüksek bir tempoya geçiş yapıyorsun ki. Yoğunluk geliyor. Ben suçsuzum, sana ihanet etmedim, beni affet. Şimdi burada böyle bir maymun ruhunda gelen bir insan var gibi. Şimdi yanlış düşünmeler söz konusu olabilir ama siz bir şeylere karşı daha bilinçli yaklaşıyorsunuz. Eski zamanları arıyorsun. Bu insandaki eski sadakati, eski işte size verdiği o güveni, o aşkı, o ilgiyi onları arıyorsun. Ve onları kaybetmiş olabilirsin. Onun için bir mücadele halindesiniz. Tekrardan bir mücadele.
Karşı tarafın atağını göremiyorsanız veya karşı tarafta bir hareketlilik, canlılık göremiyorsanız ya da güven noktasında o güveni size veremiyorsa sanki bir barış çubuğu uzatarak, hızlıca bir değişim yaparak fikirsel olarak çevresinde, kendinde sanki size böyle bir açılacak gibi. Sizdeki o eksik parça, yani bu insana sarılarak geçecekse ya da bu insana güvenerek ya da bu insanın sadakatiyle o eksik parçan tamamlanacaksa evet, bu şekilde bir tamamlanma söz konusu. Ya bir de böyle sanki bir olayı böyle evet bir şeyler olumsuz da gidiyor olabilir ama böyle kendinden vazgeçmeyeceksin, kendinden eksiltmeyeceksin, böyle birazcık kutlamalar yapacağın, havana hava katacağın bir zaman sanki Yay burcu. Evet, böyle. Sizler için ben yorumumu yaptım. Her şey gönlünüzce olsun tabii ki. Diğer açılımlarımızda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyelim.